Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle beraber Mermaid oyunu oynuyoruz.
Merhaba, ben de buradayım.
Sonunda annemin ismini de dünyaya duyuruyorum.
<laughs> Ben de çok mutluyum bunun için.
Bugün yapmıştık video onunla ama yüklenirken bir sorun olup başarısız oldu arkadaşlar. Bakın deniz erkeği. Ben deniz kızıyım. Deniz kızlarını çok seviyorum. Ama hepimiz turuncu oluyoruz. Erkekler de mavi oluyor. Ben burayı diyeceğim. <laughs> Merhaba kızlar. Benim bir kopyam. Görmüyorum. Hemen eve gidelim. Şimdi benimle bayramlaşma saati var arkadaşlar.
Evet.
Gelin çocuklar, hadi siz de bayramlaşalım. Hadi dedenizin elini öpün. Koronalı değildir. Al koronalıymış. Öldü bir tane. Fuş fuş fuş. Arkadaşlar biz şimdi deniz kızı olacağız. Ne gibi olacağız? Ben beğendim. Sen olsan deniz kızı mı olmayı severdin? Yoksa insan mı olmayı severdin?
Bence insan olmak daha güzel.
Evet ama deniz kızı da denizin altında bir yaşam.
Evet, o da güzel, değişik. Ama ben insan olmayı isterim.
Ama hep mayoyla kalıyorsun.
<laughs> O da güzelmiş aslında. Hep tatilde gibisin, değil mi?
Hı hı.
Evet.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Kuru kuruyum zaten çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Yardım edin. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Yardım edin. Çıktım işte arkadaşlar. Evet çıktım. Çıktım.
Yuppi, benim bir kopyam var. Şimdi ben en iyisi can kurtaran olayım. Nasıl can kurtaran olacağım? Biri beni kucağıma almalıydı. Hayır, ben can kurtarırım. Niye? Can kurtaranın kafasında geziyorsun niye? Zaten sen benim kopyamsın. Hoşuma gitmedi bak. Heh, iyi böyle işte. Dombala. Vi, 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 vi. Hemen bir eve sahip olalım. Aa, orada bir kafe var. Hadi birazcık orada insanlarla takınalım. Ay, çok güzel bir yer. <laughs> Ben çok seviyorum. Anne.
Efendim.
YouTube'dayız şu an, konuşmalısın.
Oo.
Sing Sing Sirens Cafe. Deniz kızlar burada şarkı söylüyor demek ki. Şöyle mi söylesem, ben de söylemek istiyorum yani. Diyeceğim I'm a goofy goober. <laughs> Hadi kızlarla biraz takılalım. Niye takılamıyoruz mu? Siren Sing Sing Cafe. Arkadaşlar bu roleplay oyunlarından biri falan galiba. Hadi birazcık oturup. Dostlar hadi benim gibi hadi dıt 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 dıt. Bunun ismi tavan tepişmesi. Dıt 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 dıt. Bakın uçuyorum. Eve sahip olamıyorum muyum? Hoşuma gitmedi. Bu bir ev mi? Ben yeşil evi sevdim arkadaşlar gelsin. Evin içinde kim var? <laughs> Ben kafeye gideyim en iyisi. Aman korona bulaşmasın.
Evet.
Anne kafe neredeydi? Bana söylesene.
Kafayı buldum. Anne sen niye cevap vermiyorsun? YouTube'dayız şu an anne. Birazcık kahve içeyim. Yok ben sizin yolunuzdan kahve dökerim.
Kahve mi döküyorsun yola?
Evet, ayakları kaysın. Elimi öpün hadi çocuklar, elimi öpün. Bayramlaşma var. Tamam bak ben de o zaman kendimi öperim.
Büyüklerin bayramlarda elini öpmek gerekir.
Evet şimdi kafeye giriyoruz arkadaşlar. Şimdi kafeyi geziniyorum. Ne kadar hızlı yürüyorum bakın. Evet. Menüye bak menüye. Çok küçük yazmışlar, okuyamıyorum. Burası tımarhane değil. Ne tımarhane? Ana öyle bir şey var mı? Şimdi geziniyoruz. Ben birazcık kahve dökeyim yolunuza arkadaşlar. Al bakalım. Biraz da içersiniz bunu değil mi? İçin bak. Su isteyenler. Savaş alanı geliyor, ben deniz kızı olacağım. Özel güçlerimi kullandım. Bu deniz erkeği oldu. Ben deniz kızı olmak istiyordum. Merhaba çocuklar. Beni görmek isteyen var mı? İşte. Çıkamıyorum, bana yardım et. Sen de mi öyle kaldın yakışıklı?
Bana yardım edin. Yardım edin. Oh be, yardım etmeyin bana. Bir dakika. Ben öylece oturup ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum işte ne yapıyorum. Hadi tokalaşalım biraz. Dur sizle tokalaşacağım. Tokalaşamam mıyım? Peki. Sizin yanınıza kahve dökeyim. İçmek isteyen var mı? Hem de benim popomdan. Sizin üstünüze kahve dökeyim. Evet arkadaşlar, burada da videomuz bitiyor. Gerçekten bitiyor. Evet. Şimdi size bir gezinti yapacağız. Bitmiyor aslında. Ama gezinti yapıyoruz. Sahneye gelebilir miyiz arkadaşlar? Evet, video bitti. Bay bay.